Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G'nin matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de satın alma hediyesine nelere dahil olup nelere dahil olmadığını göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi şöyle ki ar- arkada bir video oyun oynayacak. Biz de o arada konuşalım, muhabbet edelim. Hemen geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi size konumuzdan bahsedelim, satın alma hediyesinden. P U B G Mobile zaten aylık olarak bir tane satın alma hediyesi koyuyor. E, bu arada yorumlar kısmında bir arkadaş bir soru sormuş. Onun da cevabını vereyim. Abi satın alma hediyesi işte X-Suite gitmeden gelir mi tarzında bir daha diye bir soru sormuş. Arkadaşlar normal şartlarda satın alma hediyesi gelir. Yani bu tarihler, e, bu tarihler içerisinde satın alma hediyesinin bir takvimi var. Ama ne zaman gelir tam olarak kestiremiyorum. Çünkü daha onun hakkında analiz yapmadım, bir bakmadım, araştırmadım. Onun için bir araştırma yapmam gerekecek. Ondan dolayı. Ama normal şartlarda gelir. Yani P U B G Mobile bu konuda bir, e, başka bir yöntem izlerse onu bilemem. Yani düşünmeyip, oyuncuları düşünmeyip satın alma hediyesini getirmezse o benim sorumluluğum da değil. Normal takvimlerde bu var. Şimdi videomuzun ana konusuna geçelim. Biliyorsunuz ki bu satın alma hediyesi son zamanlarda çok fazla popüler olmaya başladı. Burada bazı insanların takıldığı konular var. İşte hangisini alsa, hangisi dahil oluyor, hangisi dahil olmuyor. Arkadaşlar birinci olarak gelişim paketi dahil değil. Yani ekranda gördüğünüz paketler dahil değil. Onlardan aldığınız zaman normal U C'nizi alırsınız. Oradaki yanındaki verilen hediye şeyi de alırsınız. Başka bir şey alamazsınız. Evet, maalesef ki bu şekilde. Yani satın alma hediyesinde herhangi bir ilerleme kat edemezsiniz. İkinci olarak ise abonelikler. Aboneliklerde çok fazla soru geliyor. Yani abi abonelikler dahil oluyor mu? Aboneliklerde aldığımız U C'ler dahil oluyor mu? Aboneliklerde ilk aldığınız U C, yani işte Prime Plus'ta altı yüz altmış U C, o da dahil olmamak üzere bütün aboneliklerde aldığınız U C'ler dahil değil satın alma hediyesine. P U B G Mobile bunu farklı bir kategoriden algılıyor. Yani normal U C olarak algılamıyor. Farklı bir şekilde kategorize ediyor bunları. Üçüncü olarak ise oyunda sezon sonlarına doğru Royal Pass'ın biteceği zamanda böyle etkinlikler geliyor. Eskiden iki liraydı. Daha sonra iki buçuk lira oldu. Da, şimdi de altı lira oldu. Nasıl bir oranla yükseliyorsa artık fiyatı anlamadım gitti. Yani şimdi de altı lira yaklaşık olarak biliyorum. O paketler ise dahil olmuyor. Ekranda gösteriyorum zaten. O paketler de dahil olmuyor. Maalesef ki onlar da dahil olmuyor. Ama oradaki paketleri alırsanız orada sağda bazen U C kuponları falan oluyor. Royal Pass'ı ucuz açma U C kuponları. Çarktan şansa bala oradan U C kuponu gelirse oradan ucuza bir şekilde Royal Pass açabilirsiniz. Bir tavsiyedir.
Başka da şöyle oluyor ki bir de etkinlik oluyor, böyle U C ile ilgili etkinlikler oluyor. İşte altmış U C satın alıyorsun. Bir tane kutu içerisinde altmış U C. Yanında işte premium sandık veya bir kıyafet, bir silah deseni falan veriyor. Onlar da dahil olmuyor arkadaşlar. Ya burada dahil olan şeyler oyun içerisinde normal dümdüz U C almanız. Yani U C alma kısmına geldiğiniz zaman, U C satın al kısmına geldiğiniz zaman oradan U C almanız veya Midas Buy, işte bilmem ne sitesi, bilmem ne sitesi gibi sitelerden aldığınız U C'lerdir. Yani bu şekilde U C'ler satın alma hediyesine dahil oluyor. Ama öbürleri dahil olmuyor. Direkt U C almanızı istiyor P U B G Mobile burada sizden. Şimdi videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Blue team has scored for the first time.
Cover me! Dead! Reloading! No mercy! Cover me! Fire!
Killing spree for the blue team.
Reloading! No mercy! Cover me!
Killing spree for the blue team.
Kill! Reloading!
Killing spree for the blue team. The blue team is in the lead.
Target down! Dead!
Enemy down. Target down.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect.